Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte YouTuber'dan çaldığım kanalı yeni dünya oluşturacağım. Hardcore serisi olarak çekeceğim. Bunun bir sürü bölümleri olacak arkadaşlar. Ve bu bölümlerde çok el, çok güzel olacak. Çok heyecanlı videolar falan olacak arkadaşlar. Hepiniz izlemede kalın. Tamam mı? Çok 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 eğlenceli olacak. Dediğim gibi bu kanalı çaldım işte. Benim e, abone sayım artmıyordu ve bu kanalı tek çalabiliyorum. Başka kanal çalamıyordum. Zorluk bir de normal olacak. O yüzden hemen başlayalım yani. Çok fazla uğraşmaya gerek yok arkadaşlar. Evet, bekleyelim. Arkadaşlar doğduğumuz yere bakın. Kanalı çaldım, bir süre boyunca vermeyeceğim ona, sahibine. Sahibi bunun adını ama sahibi de gidebiliyor bu kanala. Kıralım. Odun kırıp kendime crafting table yapacağım arkadaşlar. Bu seri bu arada çok güzel olacak. Serinin devamı için arkadaşlar beş like bekliyorum sizden. Acaba kaç tane odun var? Tamam, beş tane arkadaşlar. beş tane odun çok iyi. Bir sürü bundan da yapalım. Hemen koydum. Çok falan yaptık zaten arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Ben direkt olarak madene gidiyorum. Ben gidelim alta doğru kazın. Arkadaşlar bu seri bu arada çok güzel olacak. Diğer seriler gibi kötü olmayacak. Taş kazma yapacağım şimdi. Taş alet ve elevatlar falan da yapacağım. Yani çok güzel bir seri olacak arkadaşlar bu seri. Çok iyi olacak yani. Size bu seriyi de beğendiyseniz en az beş like bekliyorum sizden. Ha, on iki tane şeyimiz oldu taş. Şimdi altımızı toprak koyarak gidelim arkadaşlar. Kütük de yaptım. Balta ile odun kazacağım.
Kır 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 kır. Kırdık bayağı bir güzel şekilde. Çok eğlenceliydi. Bunu da kıralım. Arkadaşlar baş başa kaldık, yeniden konuşabiliriz yani. Bunu kır. Bunu da böyle buradan kıralım. Bunu bir sürü odun kasacağım. Böyle bir sürü böyle bir sürü bir sürü. Edit videoları da kanalın sahibi paylaştı. Tam bir yirmi yirmi beş dakika önce kanalı çaldım arkadaşlar. Kanalı çalmak için gücüm ona etti yani, yoksa büyük kanalları çalamıyordum. O yüzden arkadaşlar ben de bunu çaldım. Bir tek benim sesim artı bir değişik geliyor. Çok normal. Kaplumbağayı öldürelim arkadaşlar. Canım istedi. Öldü. Bilmiyor. Sen beni mi döveceksin sen? Öldü. Hemen gidelim. Ana şey yok. Hayvan yok. Oğlum bu bu tuzağı kim hazırladı? Allah belanızı vermesin. Allahu Ekber. Uf. Hayvan gibi canımız gitti. Üç buçuk can gitti ya. Hemen gidelim biz de. Gel gel gel. Anam lan. Öyle neyse. Hemen arkadaşlar gidelim bakalım. İnşallah sesim geliyordur öyle, bilmiyorum sesim geliyor mu gelmiyor mu diye. Aa doğru lan, tavşanları da öldürebiliyorduk. Tavşan gel lan buraya. Arkadaşlar burada beş dakikadır kız sesi yapıyordum. <laughs> Kanal falan çalınmadı yani. Sadece şakaydı, bir de ben bunu öldüreceğim. Ve seri yapacağız falan, onlar doğruydu. Öl. Eti, eti çıktı mı? Konuşmayı unuttum. Arkadaşlar eti çıkmadı ya. beş dakikadır kız taklidi yapıyorum. Çık lan buradan. Çık oğlum.
Öleceğiz bu arada arkadaşlar. Ama eğer ölürsem var ya. Aa, o açlık barım bitiyor. Yemeğimiz yok. Bak yedik. Allahümme yarab. Nerede oğlum? Allah. Ben gerizekalı gibi niye oradan atlarım arkadaşlar. Canım gitti diye açlığım daha fazla yükselecek. Lan. Arkadaşlar gördünüz mü az önce? Ee, şeyim gitti diye. Aa, yemek. Yemek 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 ye ye ye. Tamamdır. Artık kendi hızımızdayız ama arkadaşlar hiçbir faydası falan olmadı. Sen nerelerden geldin sen? Arkadaşlar bir de iki kişiler. Yerim. Gel lan. Gel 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 gel. Oh. Lan arkadaşlar vuramıyorum. Çok küçük. Hayvan gibi koşuyor da. Nerede oğlum bu ha? Gel lan buraya. Allah'ım yarabbim arkadaşlar. Ölmüyor. Arkadaşlar ölmüyor. Bir dakika A F K kalacağım. Hemen gideyim. Neyse geldik. Buraya gidelim. Arkadaşlar tamam. A F K'lığımız gitti artık. Şimdi oyunumuza devam edelim. <clears throat> Tavşan yok mu ya? Tavşan eti yiyeceğim. Lan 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 lan. Ha, vurdum ama eti çıkmadı çünkü çok küçüktü. Oğlum burayı falan kim kazdı? Neyse gidelim. Hepsini artı doksan dokuz ne oldu? Bir sürü yaptık. Çok iyiyiz.